Merhaba, hoş geldiniz. Bugün sıralı maçta Benedetta oynayacağım. Yanımda bir adet Grock oynayan abi var. <laughs> Şu an yan yanayız. Bugün video biraz gecikti. Ee, şehir dışındayım. Abi oraya basalım. Go. Buradan mı başlamış? Başlamamış buradan. Ona saldır abi. Hop, güzel. Allah. Tamam. Ya o diğer vuruşu almasam daha iyi olacaktı ama sıkıntı yok. Abi sanki oraya tekrar gelebilir miyim? Emin değilim. O gölgesini kullanırsa ölür şimdi. Kullanmadı değil mi? Kim bunların ormancıları? Oo, Alucard. Em, evet. Biraz sıkıntı ya. Şu Clint kaçana kadar iki tane vursaydı kesmiştik bu. <clears throat> Beklemedim. Hiçbir şekilde görmedim. Hiçbir şekilde görmedim. Video stoklamadan, videomu çekmeden çıktım. Öyle bir turşuluk yaptık. Sonrasında da böyle burada işte şimdi ee, değişik bir ne, ne deniyor abi bununla? Yattığım şeye ne, de, ne diyorlar?
E, Bobat yatağı.
Bobat.
Tedavi yatağı.
Tedavi yatağı. <laughs> Tedavi yatağında video çekmeye çalışıyorum. Aha.
Devam.
Onu kes.
Yok. Rahat.
Biliyorum da. Oh, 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 oh. Şöyle bir yakalasak onu var ya.
Yok.
Ya bana var ya zorla umutsuzluk falan çıktıracaklar ya. Gidemeyebilirim ya. Dur. Abi baya baya umutsuzluk çıktım. Anam. Ee, bir gelsene, bir şey diyeceğim. Gelmedi. Umutsuzluk çıktım. Ne önermiş bu oyun bana ya. Bu oyun değiştikten sonra saçma sapan herkese umutsuzluk önermiş. Al işte X P alamadım ondan da. Yaptığın iş mi şimdi senin? Ne kadar ayıp. Ee, şimdi ben baksana şu, şurada umutsuzluğun ne işi var ya? Bütün böyle çarların hepsine umutsuzluk önermişler. Alakasız. Çok fazla alakasız. Kanoslamış balta çok geç kalacak bunun yüzünden şimdi. Bir de turşu gibi öldük. Geliyorum şey Hayabusa kardeşim, gel bakalım, bir şey diyeceğim sana. Sen de dört olmuşsun. Hmm. Şu soldaki gölgede kalmış olsaydı ölecekti de. Kesemem şu an onu ya. Bir şekilde bana oyun yapar diye düşünüyorum. O yüzden hiç uğraşmayalım. Gelir mi buraya şey? O da buraya ultileyecek büyük ihtimalle. Ultilemedi. Ultiledi. Hiçbir şey, hiçbir anlamı yok şu an şunun. Kanoslamış baltayı ver. Ne kadar geç kaldım senin yüzünden biliyor musun?
Ee, keser beni. W bu arada yanlışlıkla bastım. İki tane delinin kapışması var şu an burada. Çok güzel. Hemen, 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 hemen. <laughs> Gel gel, duyuldu zaten, gel. <laughs> O kadar hassas. Sıkıntı yok. Keyfinize bakın. Zaten açıklamasını yaptım. <laughs> Geliyorum. Ne?
Oyun açılmadı da sıkıldım.
Tamam. Geliyorum oraya. Abi arkandayım.
Hı, devam et.
Oy!
Kafamda kal.
Tamam bu öldü ya. Bunun kaçışı yolu yok hiçbir şekilde. Aha o da ölür.
üç saniye, iki saniye, bir saniye bekle.
Oy! Yok oldu çocuk. Bot lane iteceğim. Oradan çıktım. Ya da döneyim mi oraya? Satmayayım sizi diyeceğim de. O bu, bunun ultisi bitti. Bitti bunun ultisi. Hop. Tamam. Bunu da kes. Bu kadar. Aferin.
Abi.
Çok güzel. Alsınlar kaplumbağayı. Ben şu tapı, pardon bot lane'i bir iteyim. Hemen şuraya şöyle alayım.
Senin yüzün gidiyor.
Ne? Sen şu an duyuluyorsun zaten.
Yok.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok ya. Benimkiler samimiyeti seviyorlar zaten. Aha, onu kesemeyiz ama. Hı hı. Şöyle abi önden gel. Gel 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 gel. Şuradan da. Gerçi o da buradan iter. Bir şey değişmez hayatımızda da. Şöyle bir tane koy oraya. Hah.
Olsun bunu yapalım.
Şeyi aldıralım. Ha bu bizden devam etti burada. Aferin. Tamam bu kuleyi sattı abi bu arada. Gel gel gel. Bırak o deli, deliyi bırak o deli o. O deli. Ne yapsa yeridir o, gel. Çok güzel. Aç abi burayı. Şimdi ikinci item umutsuzluğu yapalım. Şuna yardım et istiyorsan abi ya. Ben gelemem oraya da. Oo.
Sen oraya
Reis temizledi bile ya. Çok güzel. Sanki şu kuleyi de açar mıyım? Açamam.
Ölür lan.
Ben onu alam hiçbir şeyle alamam. Yeteneğim yok.
Alfonso ölür.
Çıkacağım buradan şimdi.
Gelmiyor mu?
Bu Hayabusa gelse de beni kesemez ya. Sanmıyorum.
Sen gelsene.
<laughs> Dur geliyorum tamam.
Yemeyelim malını yerim ben.
Aa yemedi, yediler bile malı.
Abo. Reis beni harcıyorlar. Yardım abi, ulti götü attım. Dur. Çıktım oradan. <laughs> Boyum yetmedi. Kısa geldim oraya. Oh, biz infazı bastık, yine o kesti kili ya. Pentası var. Pentası var. Kule ölecek böyle giderse. Hmm. Salmadı. Güzeldi ama. Biz orman aldığımız zaman lane'deki adamlar fidliyorlar. Ah. Eleman orman alıyor. Değişik bir çar ya bu Clint, bak en son videosunu attığımda da fark etmiştim zaten. Oo. Ee, onu da kesmiş. Ben sandım ki Hayabusa ulti attı, adam ölmüş lan. Hadi bakalım. İh, tamam, özür dilerim. Özür dilerim. Ama ben oraya tekrardan girerim.
Kim
Dikkat.
Ben de kim
Ufaktan bir kasıyor gibi. Ping var. Karaman müthiş bir şehir. Pardon, müthiş bir köy. <laughs>
Şşş.
Şş, Karaman'a laf yok, alo.
Konuşuyorum ama bak ha.
<laughs>
Karaman'dan çıkış olmaz haberin. Dükkan reklamı yapsana.
Karaman'ı sana Karaman'a gezdirelim dediler. İki tane cadde gezdik. Karaman bitti dediler ondan sonra. <laughs>
Çok güzel kapandı.
Girdim mi oraya? Oo, misileme almış, deliye bak. Abi sanki giremeyiz oraya be.
Ya gel.
Ama şimdi girebiliriz oraya, ben diyeyim size.
Oo.
Hop. Tamam. İstediğin kadar vur bro. Hmm. O ölecek. O, onun gözünde ölme hevesi seziyorum ben. Hala saldırıya devam ediyorum bu arada. Ne yürekle bilmiyorum ama hala saldırıdayım. Ver lan. Ne? Yine mi umutsuzluk veriyor bana acaba? Atlayacak mı? Dur. Minyon, abi burayı açarız bu arada. Açam açayız. Açayız. Açamayız. Çıkalım ya. Aslında var ya, dönsem oraya. Üf. Zor tutuyorum kendimi de. Girsem ölür müyüm acaba? Hala zor tutuyorum.
Buradan satın alacağız tabii. Kalkan yok oğlum.
Allah! Güzel, ben çıktım. Hala hiç base atmadım. Şimdi atıyorum. Bir kere öldük o kadar. O zaman şunu zırh delme yapalım.
Oyun bitti oğlum.
Bitti mi?
Hmm.
Yalnız bu çara da ikinci balta efsane olur ha. Keşke yapsaymışım. Bitti mi gerçekten? Bilgisayar da yok yanımda. Tek maç atmak zorundayım. Bitirmeyin, çıkın bir tur. <laughs> Biraz daha
Şey var, Karaman anlatayım bize.
biraz daha oynayalım. Karaman'ı mı anlatayım? Arkadaşlar, Karaman Türkiye'deki bir il. Bitti, bu kadardı. Başka anlatacak bir şey. Bitirmeyin ya. Kaç defa daha geri çekil atayım, ne olur. Bu kadar. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Üzgünüm. Anlatacağım da hiçbir şey yok. Konuşup boş yapacağım da hiçbir şey yok şu an.
Her tarafımı kütlettim de.
Ne?
Her tarafımı kütlettim.
Aa, her tarafımı kütlettim. Oralar ek...
Dükkan reklamı yapsana ya.
Ne?
Bir otel gezsin
Karaman'da oturan eğer bir takipçim varsa sanmıyorum ama <laughs> varsa oturan, neresi burası?
Çarşıda Aktekke Meydan'da. Fizyorota.
Duydunuz arkadaşlar. Çarşıda Aktekke Meydanı'nda Fizyorota adında bir fizyoterapi merkezi diyelim.
Fizyorota.
Evet, reklamımızı da yapmış olduk. Bunun karşılığında birazdan abiden on bin T L alacağım. Çaktırmayın. <laughs> Evet, umarım yayından, pardon videodan keyif almışsınızdır. Böyle değişik bir video atmak zorunda kaldığım için özür dilerim. Araba da bende değil.
Bak hadi dükkanın reklamını yapıyorum da.
Ee, o yüzden. Hı hı.
Oyun oynamaya gelmesinler buraya, burası fizik tedavi merkezi.
<laughs> Burada
<laughs> Ha, oyuncu boyun fıtığı olan olur, ona bir şey demiyorum.
kütletiyoruz arkadaşlar burada. Çatır çutur kütletiyoruz.
Bel fıtığı, boyun fıtığı tamam.
Instagram'da paylaşacağım o videoları. Bu arada hala Instagram hesabımı takip etmiyorsanız çok şımardım bu videoya. Kendimi şu an kötü hissettim. Yapacak bir şey yok ama.
Yok lan, seni biliyorlar diyor.
Değil mi? <laughs> Seni bilen biliyor. Zaten şımarıyorsun.
Benim arkadaşlar yazıyor, senin yanına gelince bu çocuğa bir şey olmuş. <laughs>
<laughs> Evet. O zaman artık kaçalım. Başının sonunun hiçbir yerini kırpamayacağım. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.